Arkadaşlar bugünkü maceramız burası sizdi. Sizin için de tan tanıdık tanıdık gelmedim arkadaşlar. Buraların her yani size balkonundan gösterdiğim yerler size tanıdık gelmedi de. Gelmedim arkadaşlar. Çünkü burası tabii ki de arkadaşlar Minecraft Portiller şehri arkadaşlar. Burada bankamız var. Hazır. Bankamda da arkadaşlar elmaslarımı falan saklıyorum arkadaşlar. Burası tabii ki de şeyimiz. Arkadaşlar ben şu anda gerçek Minecraft'ta oynamıyorum. Gerçek Minecraft bende var ama oynamak istemiyorum gerçek Minecraft'ta şimdilik. Arkadaşlar burası da tabii ki de polis merkezi ama polis merkezinin içini düzenlemeyi istemiyorum. Çünkü çok kötü. Çok oyalıyor beni. Arkadaşlar burası benim şehrim artık. Buranın başkanlığı benden sorulur yani arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yakında bu şehre yeni taşınan, taşınanlar da olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu şehre taşınanlarsa tabii ki de benim kuzenlerim olacak arkadaşlar. Kuzenlerim vardı ya arkadaşlar. Onlar bu şehre taşınacaklar. Benimle beraber arkadaşlar. Benimle beraber arkadaşlar. Allah'ım. Burada neden zıplayamıyoruz? Üstünde. Arkadaşlar burası biz, benim okul. Yani benim yaptığım okul. Minecraft Portalleri şehrinde. Ki benim okulum arkadaşlar böyle. Yani gördüğünüz gibi değiştiremem, üzgünüm. Maalesef değiştiremiyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir değişiklik verebilirim. Arkadaşlar siz onu takmayın kafanıza. Tam bunu koyalım. <laughs> Tamam arkadaşlar. Burayı da yaptık. Arkadaşlar yapabiliyorsanız burayı okuyun. Ben ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Yazdım işte. Tuvalet işte. <laughs> Arkadaşlar bunca şey okudunuz, tuvalete geldik. Sadece.
Tamam, ben tuvaletimi yapayım bari gelmişken. Sonra basalım. Kaçalım. <laughs> Ellerimizi yıkalım. Tamam, gidelim. Allah. Arkadaşlar burası ne? O zaman bakayım. Müdürün odası arkadaşlar. Size göstermiştim. Allah'ım. Burası tabii ki de uyumlu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Yukarı kata gidiyoruz. Biz ne oldu? Ne oldu ya? Tamam arkadaşlar, devam edelim. Burası balkon. Nefes alayım dedim bir rahatça. Burası da yine de yine sınıf. Arkadaşlar burası mesela asansör ya. Buraya asansör yaptırmıştılar. Şey, Arda'nın babası asansör yaptırmıştı ya arkadaşlar. Burası da mesela o ama bu aşağı inemiyor. Tabii ki de. Ama ben arkadaşlar gerçek Minecraft'ta öyle bir asansör yapabilirim. Gerçekten ve gerçekten ve gerçekten. Of, aşağı. Arkadaşlar elmas, elmas fabrikası falan da çalışıyor. Emin olun.
Arkadaşlar zenginin evi tabii ki de bir kat aşağıda yok. Bir tane kat yok arkadaşlar zenginin evinden. Ama fakirin evinden her şey, bütün katlar var. Tabii ki de onunki iki katlı. Ama fakirin evi saray gibi, saray gibi. Saray muhabbet. <laughs> Arkadaşlar bunları oy koydum. Güzel oldu mu sizce arkadaşlar? Yorumlarda yazın bana arkadaşlar. Ah. Böyle böyle. Bip. Bip. Arkadaşlar burayı size göstermeyi unuttum. Havuz. Arkadaşlar havuza böyle öyle atlanmaz tabii. Mübarek. Tam arkadaşlar. Çatıdan atlanır havuza. Yupu. Çok güzeldi. Arkadaşlar. Arkadaş. Arkadaş. Yapma. Arkadaş. Arkadaşlar burası eski, ne bu kadar küçük değildi tabii ki de şeyine Minecraft Parodileri şehri. Bundan daha büyüktü biliyorum arkadaşlar. Ama ben bu kadarını yapabildim maalesef. Artık Allah'ım. Bu kadarını ben yapabildim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yorumlarda yazmayı ve belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eğer beğendiyseniz tabii ki de bir şey daha arkadaşlar yapın. Beni mutlu etmek istiyorsanız on bin tane like gelsin bakalım. Gelsin bakalım arkadaşlar. Çok mutlu olurum bu sayede arkadaşlar. Hem de dünyalar kadar. Sizden çok teşekkür ederim o zaman arkadaşlar. Size sizin teşekkür et teşekkürden daha fazla memnun kalırım arkadaşlar sizden. Eğer like atarsanız bugünkü videomuzun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evlerimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, elli, elli bin tane, yüz tane like falan gelirse arkadaşlar çok memnun olurum fakat umarım da o kadar like gelir. Umarım yani arkadaşlar. Keşke. Arkadaşlar eğer videoya like atarsanız memnun kalırım. Artık görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadardı benim şehrim. Minecraft Borderlands şehri ne birazcık benzedi biliyorum ama o kadarını yapamadım arkadaşlar tabii ki de. O kadarını yapmak beni aylar sürer bile. Arkadaşlar bir de ben buraları yapmadım, size söyleyeyim en sonda. Tabii ki de bir uygulama sayesinde yaptım. O uygulamayı sıradaki videoda göstereceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir.